Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Haziran ayına özel aile falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. O yüzden aile fallarıyla devam ediyoruz. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi şimdiden söylemek isterim sevgili teraziler. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Şöyle bir bakın. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kendiniz adına benden bakım alabilirsiniz. Bunun için WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Tam karşımda hem WhatsApp numaramı hem Instagram adresimi görüyorsunuz sevgili teraziler. Oradan bana ulaşarak dediğim gibi kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi fincanınıza gelecek olursam şöyle bir kal geldi bana aslında fincanı gördüğümde. Neden diye soracak olursanız bakın, iki ayrı dünyayı bir arada yaşıyor gibisiniz. Yani aile ilişkilerinde hem çok zirveyi tadıyorsunuz hem çok dibi. Yani enteresan geldi, böyle bir kal geldi. Dediğim gibi siyahla beyaz gibi. Bir gününüzle diğer gününüz birbirini tutmuyor gibi. Şimdi bu böyle hani size olumsuz bir şey söylüyorum gibi de gelmesin. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Sizde ya da aile bireylerinden birilerinde böyle gelgitli durumlar olabilir. Yani bugün söylenilen yarın unutulabilir. Böyle bir aile ilişkisi gibi görünüyor. Ve bu durumda elbette ki dediğim gibi bir gün çok keyifli olmanıza sebep oluyorken diğer gün sizi sıkıntıya sokuyor gibi. Özellikle evli olanlar. Bakın bunun altını özellikle çiziyorum. Eşle, eşin ailesiyle ilgili bu problemleri çok sık yaşıyor gibiler. Ve Haziran ayında da özellikle ilk haftasında yine bu problemi yaşayacak gibi duruyorlar. Fakat işte güzel olan taraf bu. Bir konuşma yapıyorsunuz. Özellikle tekrar ediyorum, evli olanlar için konuşuyorum şu anda. Eşle yapılan bir konuşma bu durumu toparlayacak ciddi bir konuşma. Belki bir uyarı, belki bir tehdit, bilemiyorum artık. Yani rahatsız olduğunuz durumu böyle pat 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 şeklinde söyleyerek bu durumu düzelteceksiniz gibi görünüyor sevgili teraziler. Şimdi benim eşimle sorunum var ya da eşimin ailesinden birileriyle sorunum var ve biz bunun dengesizliğini yaşıyoruz diyorsanız bu konuşmayı yapmalısınız. Dilerim ki anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Bunun yanı sıra evli olun, bekar olun, ailenizle yaşayın, göbek bağınızla yaşayın, hiç fark etmez herkes için. Yine şunu söylemek istiyorum ki bakın aile içinde bazı fikir ayrılıkları var ama bu fikir ayrılıkları ortadan kalkacak Haziran ayının özellikle ikinci yarısında. İlk yarısında size bazı sıkıntılar yaşatabilir bu fikir ayrılıkları ama ikinci yarısında fikir ayrılıkları ortadan kalkıyor. Bir şekilde uzlaşıyorsunuz ve bir rahat bir nefes alıyorsunuz. Zaten burada da bakın şöyle bir göstereyim, çok da görünmüyor ama bakın fincanın içi, yani yarınız sıkıntı, yarınız ferahlık. Yani dediğim gibi siyahla beyazı bir arada yaşamak gibi. Ama ikinci yarısında çok çok daha ferahlıyorsunuz ve aile ilişkileriniz toparlanıyor sevgili teraziler. Ve içime böyle bir kasvet çöktü açıkçası. Dışarıdan birilerinin aile ilişkilerinizle oynamasına da lütfen müsaade etmeyin enerjisel anlamda. Şimdi böyle özellikle şüphelendiğiniz birileri varsa şu kişiler bize zarar verebilir enerjisel anlamda, bunun altını tekrar çiziyorum. Şu kişilerin gözü bize değiyor dediğiniz ya da başka işlerle uğraşıyor şu insanlar ve bize bir zarar verebilirler dediğiniz birileri varsa kendinizi derhal onlardan korumaya alın. Çünkü öyle tipler etrafınızda gerçekten var gibi ve imkanları olsa çok tehlikeli şeyler yapacaklar gibi duruyor açıkçası sevgili terazi burçları. Şimdi böyle kasvetli bir konuşma oldu, farkındayım ama ben ne görürsem onu söylemek zorundayım. Fakat hiç mi güzel bir şey olmayacak diyenler vardır. Oluyor efendim. Özellikle ailede bir erkekle ilgili çok güzel bir gelişmeniz var. Bu erkek kardeş olabilir, baba olabilir, erkek evladınız varsa o olabilir. Yani bir erkekle ilgili çok güzel bir haber, çok güzel bir gelişme sizi ve bütün aileyi mutlu edecek gibi duruyor yine Haziran ayında. Neyse gönlünden geçen o olsun inşallah. Bunun yanı sıra bakın bir araba var burada. Araba almayı düşünüyorsanız, var olan arabanızı satmak istiyorsanız, arabanızı değiştirmek istiyorsanız siz ya da aileden biri, yani aile arabası da olabilir bu. Ailece kullandığınız araba da olabilir. Böyle bir fikir, böyle bir düşünce varsa bununla ilgili de destekleniyorsunuz. Yani araba mı almak istiyorsunuz, alırsınız. Satmak mı istiyorsunuz? Belki uzun süredir satamıyordunuz, satarsınız. Ya da arabayla ilgili bir iş yapmayı mı planlıyorsunuz, yaparsınız. Böyle araba planı olanların şanslı olacağı bir süreç olacak gibi duruyor.
Hemen şöyle şimdi tabağa geçtim. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Şimdi ben genel fallarda ne diyorum? Hep bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle kişisel danışmanlık alamıyorsanız yükselen burcunuzu en azından mutlaka takip edin sevgili teraziler. Şimdi tabak keşke biraz daha aksa ama akmıyor. Bu kasvet bir gitse, gerçekten kasvetli bir durum var üzerinizde. Herkes gördüyse şöyle devam edeceğim. Bakın iki kişi var bir araya gelmiş. Kafa kafaya vermiş. İçim sıkıldı şu anda. Haneniz üzerinde oynamalar yapıyorlar. Hane üzerinde, yani hane ile ilgili bu kişilerin ya bir kuyruk acısı var. Yani enerjisi bak, bakın negatif enerjileriyle sizi bitiriyorlar. Hele ki ben evde mutlu değilim, evde duvarlar üzerime geliyor ya da eve girmek istemiyorum ya da evden çıkmak istemiyorum gibi şikayetleriniz varsa mutlaka ve mutlaka enerjinize bir baktırın sevgili teraziler. Bu iki kişi kimse hakikaten niyetleri niyet değil. Ha, zarar verebiliyorlar mı? İşte sizde sadece böyle etki yapabiliyorlar. Yani iç sıkışıklığı, mutlu olamama, huzurlu olamama, o huzuru yakalayamama gibi durumlara sebep oluyorlar. Ama yavaş yavaş da olsa bu etkiler de inşallah üzerinizden kalkacak sevgili terazi burçları. Ve bakın böyle ummadığınız bir anda ummadığınız birinden de bir destek görüyorsunuz. Yine aile içinden, aile bağınız olan birinden. Maddi de olabilir bu destek, manevi de olabilir. Bu destekle birlikte <clears throat> kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir süreçte başlayacak sizin için. Örneğin evli bir kardeş, evli bir evlat, böyle bağınız olan ama aynı evde yaşamadığınız, çok pardon bu dışarıdan gelen sesler için de çok özür diliyorum. Maalesef ki kalabalık bir caddede oturuyorum ve bunun önüne asla geçemiyorum. Dediğim gibi haneniz dışından olan ama sizinle bir bağlantısı olan birinden bir destek göreceksiniz ve keyfiniz yerine gelecek. Bir tık böyle rahatlayacaksınız diyebilirim. Ve burada böyle sizden ilgi bekleyen mi diyeyim, sevgi bekleyen mi diyeyim, böyle boynu bükük biri var. Bakın bu sıkıntılar, özellikle evlat sahibiyseniz ya da sizden küçük kardeşleriniz varsa, bu sizin içinde bulunduğunuz sıkıntılar onu böyle olumsuz etkiliyor olabilir. Böyle hani sizin ilginize, sevginize muhtaç bir halde sizden ilgi, sevgi bekliyor efendim. Artık o kişi kim siz daha iyi bilirsiniz. Eminim ki zaten sevginizi, ilginizi veriyorsunuzdur ama onun beklentisi bir tık daha fazla. Böyle bir köşede durmuş, dediğim gibi sizin tarafınızdan sevilmeyi bekliyor. Onu da lütfen göz ardı etmeyin. Çok üzdü beni şu anda o duygusu. Çok da böyle hani mazlum duruyor açıkçası sevgili terazi burçları.
Nazar etkisi yine çok fazla, dedikodu yine çok fazla ama bunlar inanın ki zaten her burçta, her içerikte hemen hemen gördüğümüz şeyler. Çünkü herkesin etrafında iyi insan da var, kötü insan da var. O sebeple ne bu kem gözün önüne geçebiliyoruz ne de dedikoduların önüne geçebiliyoruz. Siz umarım geçebilirsiniz <laughs> diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı ve videomuzun başında da söylediğim gibi siz sevgili teraziler için karıştırmaya başladım. Ama siz de şöyle bir arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve sadece pozitif enerjilerinizi lütfen kartlarıma aktarın bakalım. Melekler size bu süreçle ilgili nasıl bir mesaj verecek sevgili teraziler, ki ben bu kartlarımın enerjilerine çok güvenirim. O yüzden gelecek olan mesaj hepimiz için önemli ve inanın ki şu faldan sonra nasıl bir mesaj gelecek size ben de çok merak ediyorum. Ve şöyle kartlarımı 3'e bölüyorum. En üstte kalanı çekeceğim şekilde kartı elime aldım. Elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Şu tükenen nefesim için, şu göğsüme oturan öküz için sizlerden bir ricam var. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem böyle videoların devamı gelebilsin hem de aramızdaki o alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık efendim, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Kabuğunu kır diyor size melekler. Şimdi bakın çok ince bir mesajdır bu. Olduğun kişi ol, hem kendine hem dünyaya karşı. Artık kendin olma vakti geldi. Bakın enerjilerle oynanıyor dedim. Burada da diyor ki artık kendin ol. O kabuğu kır, o fanustan çık. Bence şu anda herkes alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ve diliyorum ki o kabuğunuzu kırarsınız, o fanustan, o negatif enerjilerden bir an önce arınırsınız sevgili teraziler. Efendim şimdilik benden bu kadar. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.